Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor 5. haftada oynayacağı Gümüşhane Spor maçı hazırlıklarını sürdürüyor.
3. Lig 1. grupta mücadele eden 52 Orduspor 5. haftada Gümüşhane Sportif Faaliyetler AŞ'ye konuk olacak. 4. haftada evinde Ayvalık Gücü Belediyespor'u 1-0 yenerek moral bulan temsilcimizde izin sona erdi. Mor Beyazlılar ligin 5. haftasında pazar günü 14.30'da Gümüşhane deplasmanında puan mücadelesi verecek. 52 Orduspor Gümüşhane Sportif maçı hazırlıklarına galibiyet hedefiyle başladı. Temsilcimiz ligde oynadığı 4 maçta 2 galibiyet 2 beraberlik alarak 8 puan topladı. 3. Lig 1. grupta 8 puanla 3. sırada bulunan 52 Orduspor deplasmanda oynadığı 2 maçta 2 beraberlik aldı. Mor Beyazlılar ilk deplasman galibiyetini Gümüşhane Spor maçında alarak zirve mücadelesini sürdürmek istiyor.
Orduspor 1967 5. haftada Tokat Belediyesi Plevne Spor'u konuk edecek. Mor Beyazlar bu maçta galibiyetten başka bir şey düşünmüyor.
Orduspor 1967 Tokat Belediye Plevne Spor maçıyla çıkışa geçmek istiyor. 3. Lig 4. grupta oynadığı 4 maçı da kaybeden Mor Beyazlar kötü gidişatı bir an önce sonlandırmayı hedefliyor. Ligde 0 puanla son sırada bulunan Orduspor 1967 5. haftada Tokat Belediye Plevne Spor'u konuk edecek. Mücadele Pazar 19'da Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak. Temsilcimizin rakibi Tokat ekibi oynadığı 4 maçta 1 galibiyet, 3 beraberlik aldı. Tokat Belediye Plevne Spor 3. Lig 4. grupta 6 puanla 6. sırada bulunuyor. Orduspor 1967 Pazar günü taraftarının desteğiyle ilk galibiyetini elde ederek kötü gidişatı sonlandırmak istiyor.
Fatsa Belediyespor 5. haftada Bornova 1877 Yatırımlar AŞ'ye konuk olacak.
Fatsa Belediyespor 3. Lig 3. grubun 5. haftasında Bornova Sportif Yatırımlar AŞ'ye konuk olacak. 4. haftayı maç yapmadan geçiren Mavi Siyah Sarılar hafta sonu deplasmanda mücadele edecek. Ordu ekibi Pazar 15'te Bornova Aziz Kocaoğlu Stadyumunda puan savaşına girecek.
Bu sezon oynadığı 3 maçta 2 galibiyet, 1 mağlubiyet alan temsilcimiz Bornova deplasmanında puan almayı hedefleyecek. Ordu ekibinin rakibi Bornova Sportif Yatırımlar AŞ oynadığı 4 maçta 3 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı.
Kadınlar 1. Liginde mücadele edecek Ünye Kadın Futbol Takımı protokol üyeleriyle bir araya geldi.
2023-2024 sezonu öncesinde Ünye Kadın Futbol Kulübü'nün yeni yönetimi, teknik ekip ve sporcuları ilçe protokolüyle bir araya geldi. Ünye Belediyesi Atatürk Sosyal Parkı tesislerinde düzenlenen toplantıda konuşan kulüp başkanı Deniz Benli, hedeflerinin Süper Lig'e çıkmak olduğunu söyledi.
Ünyemizi önümüzdeki sezon Süper Lig'e çıkartarak Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray gibi büyük kulüplerin de yer aldığı Süper Lig'de şehrimizin tanıtımına daha fazla katkı sağlayacağımıza inanıyoruz. Bu süreçte tabii ulusal kanallar Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve diğer Süper Lig kulüplerinin de maçlarını canlı yayınladığı için ulusalda Ünye'mizin reklamına da üst düzeyde katkı sağlayacağız. Bu noktada hedefimiz ve amacımız Ünye'nin ulusaldaki sportif alanda markası olmak ve tanıtımından yüksek katkıyı sağlamak. Geçtiğimiz günlerde yine Milli Eğitim Müdürümüzle istişare ettik. Aileler hep çocuklarının doktor, hakim, savcı vesaire meslek gruplarında olmasını istiyor ama herkes bizim çocuklarımıza dahil, herkes avukat ya da hakim olamaz. Sportif anlamda yetişmiş topçulara da ihtiyacımız var.
Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tağlı ise konuşmasında güzel bir sezonla birlikte Süper Lig'i görmek üzere sizlere de başarılar diliyorum dedi.
Bu niyetlerin içerisinde ve yapılanların içerisinde bizler de olmaya çalışıyoruz. Sizlerin geleceğe hazırlanması noktasında hem saha sporlarında hem de salon sporlarında her türlü faaliyetin içerisinde bulunan gençlerimizin ve çocuklarımızın yanında olmaya özen ve gayret gösteriyoruz. 2023-2024 sezonunun şimdiden hayırlı olmasını, genç kızlarımıza sahada başarılar dilerken kıymetli hocalarımıza, bunları takımı hazırlayan hocalarımıza ve değerli yönetime şimdiden başarılar diliyorum.
Ünye Kaymakamı Ayhan Işık, kadın futbol tarihinin gol yememe rekorunu elinde tutan takımımızı tebrik ediyorum. Ünye'mizi de temsil ediyorlar. Bundan sonraki başarılarının devamını diliyorum diye konuştu.
Kadın Futbol Ligi'nde hiç gol yememe rekorunu elinde tutan takımımızı tebrik ediyorum. Ünye'mizi en iyi şekilde temsil ediyorlar. Bundan sonra da başarılarının devamını diliyorum. Kulübümüze destek olan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Yönetimi hayırlı olsun temennilerimi iletiyorum.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.